Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süre ardından hava durumu grafikleriyle tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz ülkemizin son dönemlerinde özellikle gece sıcaklıklarının mevsim normallerin altında seyretmesi ülkemizin iki bin yirmi iki kışının soğuk geçmesine yönelik tahminler, tahminlerde bulunmamıza neden oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla hemen hava durumuna geçelim. Salı günü arkadaşlar özellikle de doğu bölgelerimizde kar yağışları olacak. Zaten de şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Marmara bölgesinde ciddi bir yağış beklenmiyor bu hafta içerisinde. Fakat dediğim üzere Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in dağlarında yüksek derecede hava sıcaklıkları düşecek arkadaşlar. Özellikle de Erzurum, Kars, Ardahan dolaylarında yoğun kar yağışları görülebilir. Kar yağışları olacak yani, bunu belirtelim. Fakat ülkemizin geri kalan kısmında hava sıcaklıkları gece geceye bakacak olursak aşırı derecede düşecek. E, gizli buzlanmalara lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Onun dışında üç büyük şehrimize bakacak olursak İstanbul'da hava sıcaklıkları gece çok düşecek. İzmir yine aynı şekilde gece sıcaklıkları çok düşecek. Ankara gece sıcaklığı sıfırın altına düşecek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda daha iyi ve daha ayrıntılı videolar çekmek dileğiyle. Hoşça kalın.